Sert, gevrek ve sulu olmasının yanı sıra iri görüntüsüyle dikkati çeken Bursa'nın önemli tarımsal ürünlerinden deveci armudunda rekoltenin geçen yıl alınan yüksek verime bağlı ortaya çıkan yorgunluk nedeniyle düşeceği bildirildi. Bursa Ziraat Odası Başkanı Sabri Akçalar, kış aylarının sert geçmesi nedeniyle bazı tarım ürünlerinin olumsuz etkilendiğini söyledi. Özellikle deveci armudunda bu olumsuz etkinin rekolteye yansıyacağını dile getiren Akçalar, bununla birlikte ağaçlardaki yorgunluğun da üretim düşüşünde etkili olacağını anlattı. Geçen yıl deveci armudundan fazla ürün elde edildiğini dile getiren Akçalar, bu durumun ağaçları yorduğunu söyledi.
Devecinin sıkıntısı şeyden, geçen sene yorgun olmasından, efendim kışın sert geçmesinden biraz bu sene üretim eksik olacak.
Bursa'nın ihracat ağırlıklı ürünlerinden deveci armudunun yüzde yüz yerli olduğunu belirten Akçalar, bu meyvenin büyük bölümünün ihraç edildiğini söyledi. Bursa'da yetiştirilen İtalyan menşeli Santa Maria armudunun kıştan ve yağmurdan etkilenmediğine dikkat çeken Akçalar, bu sene Santa Maria armudunda rekoltenin iyi olduğunu belirtti.
Bu sene ürün iyi sayılacak derecede. Santa Maria bahçelerine tonajımız işte geçen yılki tonajlara yine ulaşacak. Deveci bahçelerimiz biraz eksik. Eksik. Santa Maria'lar şu anda iyi gözüküyor.